Berat'ın Abisi kanalına Aç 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 aç.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz biliyor musunuz? Babanın Roblox karakterini en güzel çizen kazanır. Şu tablette gördüğünüz karakter benim Roblox karakterim, hatırlarsanız.
Evet. Evet.
Roblox kanalımız vardı ya, Berat'ın Abisi Roblox.
Hı hı.
Oradaki karakterim. Bu karakterimi şimdi tableti yatıracaksınız yere, karaktere bakarak sadece kara kalemle çizeceksiniz.
En iyi çizen kazanıyor mu?
En güzel çizen kazanır.
Anlaştık.
Büyük ödül ne?
Ne?
Büyük ödül dondurma.
Dondurma mı?
Evet, büyük ödül dondurma. Aç, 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 aç.
Aç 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 aç.
Tamam, indirebilirsin tableti.
İndiriyorum.
Pamuk çok heyecanlandı. Pamuk da sizinle birlikte orada dolanıp dursun.
Bir de doğru döndürüyorum.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Görebiliyor musunuz tabletteki resmi?
Görüyoruz.
Babanın Roblox karakterini en güzel çizen kazanır. Hadi bakalım başla.
Tamam, başlayalım.
Ben de hocayım. <laughs> Ay ne güzel göründü buradan ya, baksana. Yerim seni Pamuk. Oy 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 oy.
Resim yan döndü.
Allah yandan yandan.
<laughs> Yan döndü, yan döndü. <laughs> Berat niye panik yapıyorsun ya? Yan döndü, yan döndü.
Odaklanmış resmen.
Odaklanmış. Berat'a bir görev ver. Arkana bakma o derece. Maşallah.
Pamuk bir geç kenara.
Pamuk hadi. Sen atla aşağı Pamuk. Atlayabilir misin? Ay çok yüksek.
Ben gözlerini nasıl yapacağım şimdi?
Buğra sen hareket ettikçe Pamuk da senin ellerini şey yapıyor.
Ya Pamuk ne yapıyorsun sen?
Bilmiyorum.
Ne yapıyorsun?
Gözleri yuvarlak, küçük. En güzel Roblox resmini çizen kazanır. Pamuk ne yapıyor? Pamuk ne yapıyorsun?
Pamuk elimle oynuyor. Kız sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun Pamuk?
Çılgın ya.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Oy yerim. Arkadaşlar sizi rahatsız edeyim mi? He? Işırayım mı bir tane? Ben büyüyünce otobüs şoförü olacağım.
Otobüs şoförü mü?
<laughs> Otobüs şoförü. Ay seni yerim yerim. Pamuk sen biraz evde dolaş hadi. Evet.
Aha.
Evet Berat ne oldu? Silgi yok. Silgi yok. Silgisiz devam edeceksin. Artık hatanın silgisiz gider. Pamuk kamerayı sallama.
Gideriyorum. Zaten elleri siliniyor ki.
O şekilde silme. O şekilde silersen leke olur. Çok çirkin bir görüntü olur. Yanlış yaptığın daha fazla belli olur. Anlatabildim mi Berat? Evet, bitti mi?
Hayır.
Hayır.
Berat sen kocaman kafa yapmışsın ya. Vücudunu nasıl sığdıracaksın? Hadi bakalım.
Sığdırırım ben.
En güzel babanın Roblox karakterini çizen kazanır. En güzel. Aa, bir günde şeyi çizelim mi?
Ne?
Pamuğu.
Olur.
En güzel pamuğu çizen kazanır.
Ama kağıt beyaz, pamuk da beyaz. Nasıl yapacağız?
Aa, kara kalem yaparsın.
Kara kalem.
Evet, kara kalem.
Ha, siyah yaparız o zaman.
Evet, olur.
Bak senin koluna vuruyor, oynayalım diyor, oynayalım diyor.
Zaten yanlış yaptım.
<laughs> Berat senin koluna vuruyor, oynayalım diyor bak. Ana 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 ana.
Ya yapma.
<laughs> Bak bak oynayalım diyor, oynayalım diyor.
Ya Pamuk yapma.
Ay ben yerim seni.
Ya Pamuk yapma.
Bak bak Pamuk ne yapıyor Berat, bak Pamuk ne yapıyor? Pamuk seninle oynamak istiyor. Az önce de omuzuna vuruyordu. Gel gel benimle oyna diye.
Ya Pamuk artık yapma.
<laughs> Ne yapıyorsun Pamuk? Git biraz Buğra abiye bulaş.
Bana bulaşma.
Ha, Pamuk aşağı inmek istiyor. Buğra Pamuk'u aşağı indir.
İndirelim. Gel bakalım aşağı.
Bitmedi mi daha?
Bitiyor.
Buğra bitti mi?
Bitti.
Berat senin bitti mi?
Hayır.
Bitmedi mi?
Bitti benim baba.
Bitti mi?
Senin aynını çizdim.
Aynen.
Aynısı.
Benim mi karakterim mi?
Karakterin.
Ha tamam, anlaştık o zaman.
Senin karakterinin aynısını çizdim.
<laughs> Berat hadi seni bekliyoruz. Bak Pamuk da orada seni bekliyor. Berat bitti mi?
Evet.
Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Hazırız.
Resimleri çevirin bakalım. Tut bakayım Berat öyle. Berat.
Hı.
Oğlum o ne, ördek mi?
<laughs> Bilmiyorum.
Berat o ördek mi, benim karakterim mi? Buğra yaklaştır bakayım.
Efendim.
Buğra benim kafa kısmım benzemiş. Vücudumda idare eder. Berat sen çevir bakayım. Berat'ınkini yaklaştır bir abisi.
Yaklaştıralım.
Vallahi bir şey değil mi? Benim kafa kısmımı en güzel Berat çizmiş.
Evet.
Ama vücut kısmı neye benziyor bilemedim. Hangi hayvan türüne benziyor anlayamadım. <laughs> Berat o ne oğlum? Benim bacağım, kolum, ayağım nerede?
Ayak. Ayaklarım.
<laughs> Ya Berat ya.
<laughs> Ayaklarım sığmadı diyor.
Evet.
Sen ne yaptın oğlum? Ben neye benzemişim? Ördek miyim, tavşan mıyım orada, neyim ben?
Bilmiyorum.
Ama güzel oldu.
İneğe benzetmiş.
İkisi de güzel oldu.
Ayaklarını yapamadın.
İkisi de çok güzel oldu. Elinize sağlık.
<laughs>
En güzel resmi kim çizdi biliyor musunuz?
Kim?
Buğra abi çizdi Berat. En güzel resmi Buğra abi çizdi. Seninkinin de kafası benzemiş ama vücut neye benzemiş bilemedim.
<laughs> Vücut bir şey.
İnek mi desem, maymun mu desem, tavşan mı desem.
Bir şeye benzemiyor.
Bir şeye benzetmiştin beni Berat. Teşekkür ederim. Bu yüzden dondurmayı Buğra abi kazandı ama ben ikinize de dondurma vereceğim.
Evet. Evet.
Tabii kameranın karşısında vermeyeceğim.
Tabii ki.
Anlaştık.
Anlaştık.
Hadi arkadaşlar okey.
Okey.
Bay bay.
Bye bye.
Paşa, şey paşa diyorum ya. <laughs> Paşa da orada bize dinliyor.
Baş pamuk.
Pamuk, okey baba öpücük.
Okey, bay bay öpücük.
Oh.